Diyor ki Allah, eğer siz mücadele etmezseniz diyor, Tevbe Suresi otuz dokuzda, o sizi pek acı bir azapla azaplandıracak. Yani felaketler verecek diyor. Ve yerinize, bak ve yerinize siz Allah için hizmet etmezseniz, Allah'ın dinini yaymak için gayret etmezseniz, İslam'ın şiarını yükseltmezseniz, İttihat İslam için gayret etmezseniz ve yerinize bir başka topluluğu getirip değiştirecektir. Ebced'i kaç kardeş? bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bir tane.
İnşallah.
Hayrettir ya. Maşallah. Mehdi'nin çıkış tarihini veriyor. bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Bak. Ve yerinize bir başka topluluğu getirip değiştirecektir. Mehdi ve talebelerin işareti.
Maşallah.
İnşallah. Siz ona hiçbir şeyle zarar veremezsiniz diyor. O da iki bin on tarihi. Ayetin devam ediyor bak. Ve siz ona hiçbir şeyle zarar veremezsiniz. Bir tane ebced çıkıyor iki bin on. Bediüzzaman'ın verdiği tarih. Şeddeli lamlar ve mim diyor ikişer sayısı diyor. Bundan bir asır sonra değil mi?
Evet.
Ortalığı Gülistan'a çevirecek gençler Mehdi ve talebeleridir diyor inşallah.
İnşallah.
Bak diyor ki ayette, siz ona siz ona yardım etmezseniz, şimdi de Mehdi'yi yalnız bırakmak istiyorlar ya, yardım etmiyorlar. O zaman da peygamberimize yardım etmek istemiyorlar. Yalnız bırakmak istiyorlar. Sen ve Rabbin gidip savaşın diyorlar ya, ayette var. Siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. Ebced'i iki bin on yedi tarihini veriyor.
Maşallah. Maşallah.
Bak siz ona yardım etmezseniz, siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. Hani kafirler ikiden biri olarak onu e, çıkarmışlardı. Mekke'den. Kendi yerinden çıkarmışlardı. İkisi mağarada olduklarında arkadaşlarına şöyle diyoruz. Bak burada da mağara.
Evet.
Hüzne kapılma, elbette Allah bizimle beraberdir. Demek ki Müslümanlar çok zor dönemlerden geçecekler. Hüzne kapılmayacaklar. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusunu indirmişti. Mehdi devrinde huzur ve e, güvenlik duygusu tabutu sekinenin bulunuşuna oluyor inşallah. Dün okumuştuk ayette.
İnşallah. Evet, maşallah.
Evet. O sizin, o sizin görmediğiniz ordularla desteklenmiş, meleklerle desteklenmiş. Mehdi de biliyorsunuz meleklerle desteklenecektir. Cebrail, Mikail ve üç bin melekle. İnkar edenlerin kelimesini, inkar çağrılarını alçaltmıştı. Oysa Allah'ın kelimesi yüce olandır. Kur'an yüce olandır. Allah'ın hükmü yüce olandır, güçlü olandır. O da bin dokuz yüz doksan sekiz tane veriyor Ebced.
Maşallah.
Yine Mehdi'nin faaliyet yıllarını veriyor. Bak hep hep ahir zaman ve ebcedler, rakamlar.
Evet.
dokuz bin dokuz yüz on sekiz değil mi? üç bin yedi yüz yirmi bir değil. Hep kilit tarihler veriyor maşallah.
Maşallah.
Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Bak Allah diyor ki ey iman edenler ne oldu size diyor. Allah yolunda mücadele edin, e, efendim donanın denildiği zaman yerinizde ağırlaşıp kaldınız diyor Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. İşte çocuklar var diyor, ticaret var diyor, okul var diyor, işim var diyor. Allah bunu çirkin görüyor. Bak yerinizde ağırlaşıp kaldınız. Var ya üstüme bir ağırlık geldi diyor. Ahiretten cayıp dünya hayatına mı razı oldunuz diyor Allah. Ama ahirettekine göre bu dünya hayatının yararı pek azdır diyor Allah. Eğer mücadeleye çıkmak isterseler de herhalde ona bir hazırlık yaparlardı diyor Allah. Tevbe Suresi kırk altıda. Ancak Allah mücadeleye gönderilmelerini çirkin gördü de ayaklarını doladı ve onlara siz de oturanlarla birlikte oturun denildi. Onlar da oturmalarını seviniyorlar. Halbuki büyük bir bela. Ne güzel diyor, oturuyoruz hep beraber diyor. Mücadele edenleri de hatalı görüyorlar, yanlış yolda görüyorlar. Sizinle birlikte çıksalar da size kötülük ve zarardan başka bir şey ilave etmez ve aranızda mutlaka fitne sokmak üzere içinize çaba yürütürlerdi. Yani pislik yaparlar, ahlaksızlık yaparlar. Sizi sıkarlar, zora sokarlar diyor Allah. Ayrı olmaları, size musallat olmamaları, size zarar vermeleri daha iyi diyor Allah. Yani fayda o vereceklerine zarar verir onlar diyor, sizinle beraber olsalar. Uzak olsunlar daha iyi diyor Allah. İçinizde onlara haber taşıyanlar vardır. Allah zulmedenleri bilir. Münafıklardan da içlerinde adamları oluyor. Böyle dır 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 gidip işte şunu yaptılar, bunu yaptılar, şuradalar, buradalar. İstihbarat akışı, bilgi akışı yapıyor.